Sürekli adamlar böyle yanında seviniyorlar diye bir tuhaf oluyor.
Poğaça istersen ayağını şey.
Tabii ki buyurun.
Benim ismim Ela, soyadım Gülcanan. Nevşehir'den geliyorum. Düzce'de psikoloji birinci sınıf öğrencisiyim. Konuralp'te kalıyorum. Ee, doğa yürüyüşüne geldik bugün Düzce Kent Ormanı'na. Ee, İsa Yazıcı İl Gençlik Spor Müdürümüz de buradaydı. Yürüyüş bence çok güzeldi. Sondaki kahvaltımız çok güzeldi. Ben her şeyi beğendim genel olarak.
İsmim Sultan Kocaman, Samsun'dan geliyorum. Düzce Üniversitesi Matematik Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Konuralp Yurdu Yurt temsilcisiyim Gençlik Merkezi. Ee, iki yıldır e, yürüyüşe katılıyorum. Çok güzel bir yürüyüş oluyor. Ee, İl müdürümüz de katılıyor. Aynı zamanda Gençlik ve Spor'da çalışan diğer e, müdürlerimiz de katılıyor. E, sonunda kahvaltı yapıyoruz ve tüm arkadaşlarımızı da bekliyoruz.
Evet, bugün Düzce Kent Ormanı'ndayız. Malum geçen yıl başlattığımız Düzce Yürüyor, Yüzler Gülüyor projemizi bu yılda devam ediyoruz. Bugün Konuralp Kız Yurdumuzda Mahpeyker Kız Yurdumuzun öğrencileriyle ve Düzce'deki vatandaşlarımızın katılımıyla yaklaşık yüz altmış kişiyle altı kilometre parkurumuzu yürüdük. Kent Ormanı'nda başladığımız yürüyüşü Çakırlar Köyü'nde sonlandırdık. Bunu geleneksel hale getirmek istiyoruz. Gençlerimizle, vatandaşlarımızla hem spor hem sağlık hem de doğada beraber güzel vakit geçiriyoruz. Gençlerimiz memnun, biz memnunuz. Bu organizasyonda tabii arka ekipte ciddi bir emek var. Gençlerimize simit, çay ve poğaça ikramı da yapıyoruz. Hem tüm ekibimize ve gençlerimize teşekkür ediyorum. Düzceli hemşehrilerimizi de bu yürüyüşlere bekliyoruz.